Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsrail Arama Kurtarma Ekibi'nin Türkiye'ye silahla geldiği iddia edildi. Değerli izleyenler, İsrail Arama Kurtarma ekiplerinin Türkiye'ye silahla geldiği ancak sahada faaliyet gösterirken silahlarını teslim etmek zorunda kaldıkları ortaya çıktı. IDF'e bağlı tıbbi misyon ekibinin Türkiye'ye silah ve özel araçlarla geldiği belirtildi. İsrail merkezi haber sitesi Ynet'in haberine göre İsrail Hava Kuvvetleri'ne bağlı özel birim olan Shaldag, Türk yetkililerin talebi sonrasında silahlarını bırakmak zorunda kaldı. İsrailli yetkililerin Türk mevkidaşlarına İsrail Arama Kurtarma ekiplerine yönelik tehditlerin diğer ülkelere olan tehditlerden daha farklı olduğu, bu sebeple güvenlik sağlamak üzere Türkiye'ye silahlı bir şekilde geldiklerini bildirmesine rağmen bu taleplerin reddedildiği belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.